Günaydın. Bugün klip günü. Klibe gidiyoruz. Evet, kapımızı açıyoruz. Evet, yürü babam yürü. Hava biraz soğuk. Ama olsun. Evet. Arabamız ısınsın. Yola çıkalım bakalım. Evet, herkes işe giderken biz de işimize geliyoruz. Bugün Yakup Ekinci arkadaşımızın klibini çekeceğiz. İlk önce gidelim, Yusuf hocamızı alalım. Oradan da yolumuza bakalım. Evet, Yusuf hocamız da geliyor. Bugünkü görüntü yönetmenimiz lensi elinde.
Selamun aleyküm kral yönetmenim.
Aleyküm selam. Kardeşim ne haber?
Nasılsın hocam?
Amino asitleri bastın mı?
İyiyim hocam, sen sonra taş gibiyim, bomba gibiyim hocam. Hemen gidelim parçalayalım şu klibi.
Evet.
Kapı kapanıyormuş.
Kapanma kapanmaz.
<laughs> Kapanmıyor.
Neden biliyorsun? Dıştaki kolu bastırman lazım.
Evet şimdi hocam.
Eski araba olduğu için. Yaptıracağız hepsini. Yaptıracağız. Evet, geldik. Şuraya bak, her tarafta kar var. Kar var. Yusuf hocam şimdi gimbal'ımızı kuruyor.
Evet hocam, başlıyoruz birazdan.
Kameramızı hazırlıyor.
Karda kışta getirsin hocam bizi.
Arabanın üstünde kuruyoruz. Evet ya, çok soğuk değil mi Yusuf hocam ya?
Donuyorum hocam kesinlikle tabii.
Ben de donuyorum. Kendim görünmüyorum ama ben de donuyorum. Burada hala kar var ya. Bilin bakalım biz neredeyiz? Burası neresi biliyor musunuz? Konumla geldik. Çağlar Bey arkadaşımız attı bize konumu. Biz de bilmiyoruz neresi olduğunu.
Beynimizi kuruyoruz Sayit hocam.
Evet. Kreynimizi kuruyoruz.
Evet.
Ufak ayarlar. Denge çok önemli çünkü.
Kesinlikle hocam, bak mesela.
Bu iş Yusuf hocamdan sorulur. Değil mi Yusuf hocam?
Kesinlikle hocam. Ondan soruluyor.
Adamız. Evet. Dersim dağlarındayız şu an. Ee, manzara böyle karlı.
Çakma dersim yan saray.
<laughs> Evet, yan sanayi Dersim'deyiz. Ondan sonra geldik.
Ama benziyor.
Evet. Yani şimdi başlayacağız. Yusuf hocam kamerayla düşmüş. Onu çekemedim. Keşke çekebilseydim, güzel olurdu. Neyse olsun. Her genç kızın başına gelebilir diyoruz. Evet. İşte bu arkadaş da şarkıyı söyleyecek. Donuyor şu an.
Evet.
Isınmaya çalışıyor. <laughs> Tabii ben arka planda görünmediğim için ben daha felaket dondum. Evet, birazdan başlayacağız. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Değecek ama değecek. Değecek hayranıyız.
Evet.
Evet, güzel bir kemere gidecektik.
Evet, çamurda kalıyorduk hocam.
Yollar kötü olduğu için giremedik.
Evet.
Çamur değil mi? Ama evet.
Seni F on altıyla giremiyorduk.
Şurası da
Ona benzer bir şey bulduk hocam ya.
evet. Evet Yusuf Hocam, dere kenarına geldik.
Evet hocam.
Dere burada. Yani çekeceğiz ama sitenin güvenliği varmış.
Derede gidiyoruz.
Kameradan bizi uyardılar.
Evet, kesinlikle hemen anons edildi.
Evet ya, kovdular bizi. Neyse sağlık olsun. Buradan devam ederiz ya. İşte böyle bir sur var. Böyle uzunca bir sur. Mimar Sinan yapmış herhalde bunu.
Evet.
Muhtemelen o yapmıştır ya. İyi ki varsın Mimar Sinan.
Evet.
Evet. Klibin son bölümünü çekmek için böyle bir dereye geldik.
Bizim sevdamız eritir dağları.
Arkadaş da Merve Özbey'e bağladı. O yola bağladığımız için direkt onları söylüyorlar.
Hava ne kadar güzel. Hani bizim sevdamız hocam.
Bugünün en sıcak yeri burası.
Evet.
Bugün...
Eritir dağları zamansız esti bak.
Hava ne kadar güzel ya.
Tamam yeter. Videodan telif yeriz sonra video <laughs> yiyebiliriz.
Telif atacaklar ha.
Evet Yusuf Hocam.
Hocam normalde şuraya gelebilir hocam.
Evet Yusuf Hocam, görüntü yönetmenimiz direktifleri veriyor.
Evet hocam.
Şöyle yapalım, böyle yapalım. Evet bu göl güzel.
Hocam şuradan atlayabilir karşıya bence.
Yo şurada var ya bak. Şurada tahtada var.
Ha, o ağacın üstünden de geçebilir. Evet.
Evet.
Oraya...
Ne güzel değil mi Yusuf Hocam su ya?
Çok güzel hocam. Şimdi ben de güzel bir video alayım.
Evet al onu klibe koyarız. Bu arada ben çekiyorum ama hiç ben gözükmüyorum ya. Bundan sonra kendimi de göstereyim ya.
Hocam biraz da biz seni çekelim.
Ya, ya.
Hocam yine ne çekiyorsun hocam? Bakalım. Hocam.
Evet Yusuf Hocam. Evet karşı karşıya atladılar. Evet bugünkü klibimizi bitirdik. Evimize doğru gidiyoruz. Videoyu atınca izlersiniz. Hoşça kalın.